Oyun Maceraları kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok çılgın bir şey deneyeceğiz Granny'de. Easy de yapalım ilk başta. Tüm kaçışları açacağız. Yani evde yapmadığımız şey kalmayacak. Tüm eşyaları kullanacağız. Her şeyi yapacağız. Ekstra kilidi de açalım hatta. Müzik de açık olsun. Diğer şeylere gerek yok. Bu videoyu beğenirseniz normalde de yapacağım. Hard'da da yapacağım. O zaman videoya başlayalım. Ve tamam, kalkıyoruz. Tüm bulduğumuz eşyaları kullanmamız gerekiyor. Yoksa oyundaki her şeyi yapamayız. Sağ üstte de bir sayaç var. Oradan bakabilirsiniz oyunda yaptıklarımı. Şu anda hiçbir şey yapmadım oyunda. Daha %0. Aslında easy'deyiz lan. Ben niye taktik falan yapıyorum ki? Granny bir şey yapamaz. Ama tüm eşyaları bulmak çok uzun sürecek. Her şeyi getirmem lazım ya. Şimdi ilk başta resmi de yapacağız. Evdeki yapmadığım şey kalmaması için resmi de yapmam lazım. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu tarafta, karganın olduğu tarafta bulduğum eşyaların hepsini buraya getireceğim. Şuraya atacağım, şuraya doğru. Hepsini öyle yapalım bir bakalım. Şuralarda neler var? Shotgun yine. Hemen alalım. Direkt şuraya mı atsam? Evet öyle. Oraya atalım, hem ses de çıkmıyor. Kodu da bulduk. Ben de bu eşyaları getirirken siz de aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Like'larınız falan çok destek veriyor. 1 numaraymış, tamam. Onu unutmamamız lazım. Bana yakında ekstra mod kaçışını yapacağım. Hemen şunu da atalım. Hemen bir kitabı da koyalım. Zaten izli olduğumuz için Granny çok zorlamaz diye düşünüyorum. Şurayı da bir açalım. Buradan ne çıkacak? Boş çıktı ya. Tamam. Bu arada dün Schoolboy Runaway videosu çektim. O video nedense çok sevilmedi. O yüzden devam belki gelmeyebilir. Yani izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz derken Granny çok yakındaydı. Neyse ki kaçtık. Tamam. Şimdi tekrardan aşağıya ineceğim ben buradan. Şu ayıcı da götürmemiz lazım arkadaşlar. Şu anda evdeki hiçbir şey yapmadık. %0. Tamam. Şimdi evdeki ilk şeyimizi yapıyorum kodu takarak. Evdeki ilk şeyimizi yaptık. Güzel. Şimdi shotgun'ı da yapmamız lazım. Hemen götürelim. Şimdi bakalım bundan ne çıkacak. Bir şey çıkmadı ya.
Şimdi shotgun'ın diğer parçasını götüreyim. Shotgun'ı yapmamız gerekiyor. Evdeki her şeyi yapmış olmak için. Buradan Weapon Key çıktı. Şey de çıkmış hatta. Umarım bu video çok uzun olmaz. Gereksiz yerleri kesmeye çalışacağım ama yine de yani oyundaki tüm kaçışların falan kapısını açacağız. Her şeyi yapacağımız için uzun olabilir. Buradan batarya çıkmış, tamam. Şimdi aşağıdaki bir şeyi açalım ilk başta. Kargada ne varmış ona bakmayı unuttuk. Tamam. Aslında bakmamıza gerek yok yani, ne olursa olsun almak zorundayız. Aa, hammer varmış burada. Şöyle attık. Hammer kalsın, şu anlık almayacağız. Mermiyi alayım ben. Granny gelirse de bir güzel vuralım Granny'yi. Gelmiş mi? Oho, ben Granny'yi bekleyemem ya. Gidiyorum. Hatta ya da direkt tornavidayı vuralım ilk başta. Hala gelmemiş ki. Burada bir anda önüme çıkmasın. Ya çok korktum ya. Alalım şu mermiyi. Granny'nin cesedi çekilsin. Saçmalık. Oyunun bug'ı yüzünden öldük ama sorun yok. Burada resim falan oluyordu hep. Niye olmadı bu sefer? Neyse. Ben onu oyunun bug'ı sayarım arkadaşlar. Siz ne sayıyorsunuz? Yorumlara yazarsınız sevinirim derken Granny'nin sesini gördük, çok fena. Şu Spider Key'i aşağıya atalım, atlayalım. Şimdi çok fazla eşya var ya. Çok uzun sürecek bu tur. Şöyle onu da attım. Oo, çok fazla eşya var. Çok fazla. Şunu da at. Çok fazla var. Şimdi ben bir shotgun'ı yapayım da Granny'yi iyice bayıltalım. Shotgun tamam arkadaşlar. Şimdi Granny'nin yüzüne bir tane sıkacağım mermiyi. Bıktım ha. Cesediyle beni öldürdü ya. Gel Granny gel. Oy, iyi vurduk. Ya yine mi? Ya çekilsin çekilsin. Ya da şöyle geçeyim, tamam. Korktum yine bir şey yapacak diye. Şimdi tornavidayı da vurayım. Zaten mermi çok easy, her yerde mermi var. Shotgun'la bir daha ilgilenir miyiz? Tabii ki ilgileniriz. Şuraya atalım.
Tornavidayı filan, oho çok açmalık yer var. İlk bahçedeki tornavidayı açacağım. Şuradan ne var? Orada da kanalizasyon şeyi var. Hemen. İlk şurayı açacağız arkadaşlar. Şimdi diğer tornavida yerini açalım. Bu arada uzun zamandır da Granny çekmemiştim. Dark Riddle ile falan ilgileniyorduk. İsterseniz bu videoyla Granny'yi geri dönüp daha fazla çekebiliriz. Ya da Dark Riddle'ı mı daha fazla seviyorsunuz? Ona da yorumları yazın. Bu da güzel oldu. Padlock Key iyi. Severiz Padlock Key'i. Hemen şurayı açalım. Şu arabanın şeyini açalım. Kapıyı da açacağım. Ya video bayağı uzun mu olacak acaba? Çok merak ediyorum. Şuraları da bir açalım. Şimdi bunu ilk başta kanalizasyona mı götürsem yoksa yukarıda bir tane daha açmalık yer var ama ya. Neyse dursun. Ya Granny nerede? Granny nerede? Nereden gördü ya? Neyse dur bir. Şöyle ses yapayım hemen. Tamam gitsin oraya. Sen dur bir hatta. Resimleri de yapmamız lazım. Şunu takalım. Şimdi şunu kanalizasyona takalım. Şöyle taktım. Seni de buraya getirmiştim biraz önce. Ya nasıl yani, nasıl? Tamam düştü. Nasıl öyle atabilir ya bir insan onu? Şurada da resim varmış, onu alayım. Bunu da hemen arabanın olduğu tarafa götüreyim. Hemen aldım arkadaşlar, tekrardan gelip ilk başta şuraya açalım. İçerisine bakmama gerek yok. Zaten işime yarar bir şey çıkmak zorunda. Şimdi kapıyı açacağız ama ilk başta üst katı açalım hatta. Şurayı açmadık değil mi? Bir şey çıkmamış zaten. Hemen şöyle. Yani dediğim gibi severseniz normalde filan da yapmak istiyorum. Çünkü eğlenceli güzel bir challenge. Şöyle. Kamerayı filan da kırayım hemen. Hemen aşağıya atayım.
Şu delikten Granny'nin görmesi beni en sinir eden şey oyunda ya. Neyse ki görmedi. Şimdi orada ne varmış? Oo, iki tane eşya var orada. Tam alırız. Karkiyi bir atalım. Şeyi de atalım. Şunu da atalım. Hemen bir keresinde düşmüştüm ya tahtanın birazcık yan tarafından yürümüştüm. O aklıma geldi ya. Granny ile çok anım var. Her yer eşya olacak. Gel Granny gel hadi. Şimdi bataryayı da taktık. Sadece Master Key mi kaldı? Ama diğer yerlerden de kaçacağız. Şimdi ayıcıyı götüreceğim. Gel Granny buraya gelsin. Hadi gel gel gel. Aa, orada bekledi ya. Ses çıkmadı. Lan çıkmadı mı? Hemen ayıcıyı götürelim zaten. Hallederiz ya, basit şey. Ayıcık acaba neden hiçbir işe yaramıyor bu oyunda? Oyundaki en gereksiz şey bence ayıcık ya. Hikayeyle falan alakası var herhalde de. Ne yapalım biz oynanış olarak hiçbir işe yaramıyor bence. Slender'ın veriyorum, o da hiçbir şey vermiyor bana. Bence bir şey versin ya, bir tane bir şey vermeli. Böyle de çok gereksiz olmuyor mu? Şuradan ne çıkmıştı? Tamam, karkaya çıkmıştı değil mi? Slender'ına niye bir şey vermiyorsun? Niye vermiyorsun? Niye? Neyse. Tamam hadi bay bay. Bay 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 bay. Şunu aşağıya atacağım. Atamadım ya, bir keresinde atmıştım. Granny burada mı? Geliyor mu? Yok tam gelmiyor. Bundan ne çıkacak? Karpuz çıktı. Hemen karpuzu keseceğiz. Ya da biraz sonra mı kessek? Tamam ya, sonra keselim, dursun orada. Şu an kesmeyle uğraşamayız. Şimdi şunu götüreyim. Hay kapan. Hadi hadi git git git. İzdeyken kapan daha hızlı mı kırılıyordu? Bayağı hızlı kırıldı ya. Revenge mi vardı ya burada? Alayım şunu ben. Az daha unutuyordum ben, şunu da almamız lazım ya kanalizasyondan. Kanalizasyon için lazım ya.
Unutuyordum abi. Bu arada şurada bazen resim falan çıkıyor. Çıkmadı be. Tamam, bunu da yaptık. Çoğu yeri kesmeye çalışıyorum ama yine de uzun olacak herhalde video ya. Şöyle karpuzu alalım. Tekrardan söyleyeyim çünkü bazıları hala yapmamıştır. Like atıp abone olun bir aşağıdan ya, ne olacak. Tamam, bir araba parçası daha. Yorumlarda iyi bir şey yazarsanız beni mutlu edebilirsiniz. Beni ilk defa görüyorsunuz da kanalıma girip diğer videolarıma bakabilirsiniz. Gerçekten iyi videolar yapmaya çalışıyorum. Tamam, şunu da taktık. Daha yapmadığımız çok şey var ama ya. Şunu kanalizasyona atalım. Kuş yemim var ama yine de kargıyı vuracağım. Çünkü Granny'deki... Ya bir konuşamadım ya. Granny'nin evindeki her şeyi yapmamız için kargıyı da vurmamız gerekiyor. Yani kuş yemini verseydim ilerlemiyorduk ama ilerlememiz için niyeyse vurmamız gerekiyormuş. Granny uyandı mı ki? Şöyle ses yapayım. Tamam, kanalizasyona atlayalım mı artık? Atlayalım hadi. Neredeyse bir şey kalmadı evde. Çok az şey kalmıştır. Şöyle atlayalım. Uy, o buraya bak. Şey anahtarını bulamadık ya, o kötü oldu. O herhalde kanalizasyona gitmeden bulunmayan bir şeydi herhalde. Yoksa bulurduk. Ya nedense Granny eşyalar çok iğrenç atılmıyor. Geriye falan atıyor bazen. O düşer, tam bunu da elimde dursun. Örümcek geçti. Şu tornavidayı alayım. Örümcek şurada mı? Değilmiş. Bir numaraydı, hemen açalım. Ya da dur, ilk tornavidayı açayım. Ya kanalizasyon kötü olacak. Çok fazla eşya götüreceğiz ya. Master. Şu anda kaçtık normalde ama biz her şeyi yapmaya çalıştığımız için daha tam olarak kaçmadık. Bakalım bir numaradan ne çıkacak? Hemen bir bakalım.
Sevki. Sevdiğim bir anahtardır. Kasayı açmayı severim. Örümcek nerede ya? Oha, oradaymış. Orada olduğunu tahmin etmiyordum ha. Tamam, bunlar şurada dursun. Bana şeyi verin. Şunu ver, tamam. Aslında bunu vermese miydik? Şunu da aldım. Örümcek bir anda önüme çıkacak. Tam neyse, kurtulduk. Korkuyorum ya kanalizasyondan. Special ki güzel. Çok fazla eşya varmış ya daha oyunda. Of of. Masada ne var? Ses çok fazla ya. Gel gel hadi örümcek, çok yavaşsın. Unuttu unuttu gelemedi. Şimdi daha yapacaklarımız bitmedi. Şunu alalım. Ya bir daha mı? Şimdi o buna buradan bakarken ben hemen şu taraftan çıkacağım. Yeter artık. Neyse o zaman biz gidelim. Şunları aşağıya atayım. Ya buradan Granny vuruyor mu? Bir keresinde vurdu beni. Oradan Granny bana vurdu. Eşyaları böyle atıyordum aşağıya. Bir anda vurdu ya beni. Vurdu da birazcık garip oldu ya. Neyse. Bayağı az kaldı herhalde. Bayağı bir şey yaptık. Oh, sonunda şu Granny'nin evine geldik ya. Granny'nin evi daha rahat. Şimdi ben şu çarkların yerini unuttum ya. Bundan bir tane daha vardı, o neredeydi? Neyse, bir tane resim de kalmış. Onu buluruz. Şu an evi neredeyse %100 bitireceğiz. Her şeyi yaptık evdeki ya. Az kaldı hadi. Hiçbir işime yaramaz. Oyundaki en gereksiz şey çıktı, at onu. Ya neden ses çıktı? Hemen bahçeye ses yapalım o zaman. Granny buraya gelsin. Benzin doldurmamız lazım. Alayım benzini, doldurayım.
Tamam, benzini hallettik. Sen şurada dur. Şunu takalım arabaya. Araba bitti mi? Bir bitti mi diye bakayım. Söylüyor mu araba? Aa, söylüyor. Bir kere çarpacağım. Granny niye geliyor? Bir kere çarptım arkadaşlar. Niyeyse Granny geliyor şu anda. Master Key ile kaçacağız arkadaşlar. Yani kapıdan kaçacağız en sonunda her şey bitince. Bu burada dursun. Şimdi tamam. Örümcekten de ne çıkacak biliyor musunuz? Kanalizasyonun son parçası çıkacak. Tamam. Bitti. Video bitmek üzere. Hadi. Eti getiremem ya. Et kötü yerde. Arbaletle sıkarız da arbalet orada yakın. Granny'e de bir tane sıksak mı? Bir şey diyeceğim. Şey nerede? Kapı bitti değil mi? Bitti. Şeyden ne çıkacak? Playhouse'tan ne çıkacak acaba? Şu an onu çok merak ediyorum. Bayağı merak ettim hadi. Arbaleti alayım hemen aşağıdan. Normalde aslında hiç ölmedik sayabiliriz bence arkadaşlar. Bir kere öldük, o da bug oldu. Niye gelmedi ya? Ya Granny ölmek istemiyor ya, kaçıyor benden. Neyse ilk başta örümceğe sıkalım o zaman. Örümceğin butonuna sıkalım hemen. Şöyle sıksam geldi, tamam. Aa, bu çıktı. Tamam, Granny'yi bir tane vuralım. Kuyudan mı çıkacak acaba? Ha, Playhouse'tan çıkacak. Tamam. Playhouse'tan çıkacak kanalizasyon parçası. Bundan da çark çıkabilir. Granny gel hadi. Hatta ben direkt kuyuyu açtım yere götüreyim sizi. Evet, çark çıktı. Acaba aslında tüm şeyleri açıp kaçarken kombinasyon fark etmiyor. Çünkü tüm eşyaları bulacağınız için çok da fark etmiyor. Şunu da alalım. Evet, bu çıktı. Resmi bulamadık he. Dur resmi bulayım. Yapmadığım bir şey kalmış mıydı, unuttum. Tek resmi bulamadık değil mi? Resim nerede? Şurada filan. Ah, buradaymış. Hemen resmi takıyorum. Granny bana bir tanecik gün versin.
Tamam, Master Key'i de üste götüreyim. Yapmadığım şey yok değil mi? Ekstra yapılabilen. Ayıcıyı falan da koyduk. Tamam o zaman. Şunu takayım. Geldik buraya, güzel. Açalım şunu. Güzel görünüyor, tamam. Hadi gidelim buradan. Bu arada bir tane dolabı açmadım. Ondan bir şey çıkacak mı acaba? Bir baksam mı? Örümcek gitmiş olmasın ama oraya. Yok, gitmemiş, bir bakalım. Şu dolaplarda hiçbir şey çıkmadı ha. Aa, evet, harbiden de çıkmadı. Şu buzu kullanmadık. Öylesine kullanalım mı? Bir işe yaramayacak ama. Neyse, tamam uzatmaya gerek yok. Bence kaçalım artık. Bir şey kalmadı değil mi? Her yere bakıyorum. Tamam ya. Tamam, kaçabiliriz o zaman. Aldım Master Key'imi. Ve her şeyi yaptım evde. Evdeki her şeyi yaptım be. Evi %100 yaptık.
Çok uğraştığım için bir like atıp abone olursunuz be. Sonunda ya.
Neyse. Son kaçtık. Güzeldi o zaman. Yakında Eksen'de kaçtığımda bir video yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.